Adım adım ekspertizden merhaba değerli arkadaşlar. Aracımız Honda City. Motor kaputunun cıvatalarına bakın. İkisi de oynanmış, sökülmüş, takılmış. Değişen kontrolü yapmamız gerekecek. Çünkü burada gördüğünüz teresonlarımız da sonradan çekilmiş tereson. Bununla beraber çamurluğun iç tarafında bulunan podye sacına, kılıç sacına bakıyoruz. Bakın olduğu gibi hasarlı bir şekilde duruyor. Esasında işlem ve boya yapılmış çünkü mikron değerlerine baktığımızda arkadaşlar mikron değerleri çamurluğun mikron değerinden daha da aşağıda olması gerekirken bakın bir hayli yüksek. Yani bak uç tarafta biraz daha düşük. Şimdi diğer tarafta da karşılaştıralım. Çamurluğun mikron değerlerini ölçüyorum ve podyanın mikron değerini ölçtüğümde bu sacın uzantısı tamamen yüksek mikron vermekte. İşlemli, boyalı ve çok da düzgün olarak düzeltilmemiş. Bakın kulenin mikronunu ölçtüm. 60 ve 50 civarında olması gereken podyo tüfek sacının da uzantısının da olması gereken mikron değeri o olacak. Çamurluğun iç kısmına bakalım arkadaşlar. Bu araçlar için söylüyorum. Bu araçların çamurluğun iç kısmında değişen parçada siyahı bulamayabiliriz. Bu grup araçların parçaları orijinal astarlı geldiği için kaputun teresonunu buradan tırnağımla çok basit bir şekilde altını görebiliyorum. Çünkü neden? Sonradan yapılmış, çekilmiş olan bir tereson. Yani normalde orijinal olan tereson biraz daha sert olacaktır. Buradaki mastiğin bu kadar yumuşak olması bu parçanın zaten değiştiği anlamına gelir. Şu an için %50 hem tereson hem de civatalardan sökülüp takıldığı için bunu netleştirelim. Buradan iç taraftaki kaputun tamamen siyah, yani biraz önce dediğimiz olayın tam tersi, orijinal astarlı gelen parça değil, sonradan tamamen yan sanayi takılan bir parça olarak karşımıza çıkıyor. Motor kaputumuz değişmiş. Sol ön çamurluğumuz değişmiş. Bu sol ön çamurluğumuzda kilit noktaya geldik arkadaşlar. Burada bakın 400, 300, 1000, 1180 mikron değeri alıyoruz. Yani taşıyıcı şasemiz burada işlemli olduğu açıkça görülmekte. Karşı tarafa baktığımızda bakın karşı sağ tarafın 79-80 mikron Ve aşağı taraflarda da hemen hemen aynı mikron ama yine alttan da kontrolümüzü yapacağız arkadaşlar şaseler için. Çünkü biliyorsunuz ki şaseler araçtaki en önemli kilit noktalar. Buradaki hasar aracın değerini yukarı aşağıya çok ciddi anlamda değiştirmektedir fiyatını. Arkadaşlar ön 3 parçamızda değişmiş bu aracın almış olduğu hasara bağlı olarak ön 3 parçamızda değişmiş olarak kontrollerimizi alt taraftan da yaptığımızda bunu daha da çok netleştireceğiz. Yani bu Honda City aracımız önden çok ciddi bir kazaya maruz kalmış. Bakın alt taraftan şaseyi gördüğünüz o paslanma olan bölgelerde düzeltme boyama işlemi olduğundan dolayı alt taraftan paslanmaya başlamış. Kullandığı malzemeye bağlı olarak. Bakın ana taşıyıcı şasenin uç tarafına geldiğinizde uç tarafta yaklaşık 20-25 santimlik bölgede her iki tarafta da işlem var. Sol taraftaki işlem sağ taraftaki işleme göre biraz daha ağır seyreden bir işlem uygulanmış. Çünkü orada biliyorsunuz ki mikron değerlerimiz çok yüksekti. Evet, bakın şimdi sol tarafa tekrar geliyorum. Bu arka taraftaki omuz bölgesinden de ufak açılmalar var. Şimdi onu da üst taraftan göstermeye çalışacağım. O megeslerin orada açılmalar başlamış arkadaşlar. Bu da aracımızın ön üç parçasının değiştiği ve şase, taşıyıcı şaselerin de işlem ve boya gördüğü anlamına geliyor arkadaşlar. Yani aracımız ön üç parçası değişen, şaselerde işlem mevcut.